Merhaba arkadaşlar, Facebook grubumuz olan Oya Dantel ve Etkinlikler Grup Yöneticisi ben Derya arkadaşlar. Bugün bu videomuzda bu havlu kenarını anlatacağım arkadaşlar. Evet, biraz basit, biraz değil bayağı basit ama bizler el işi yapan arkadaşlarımız için, bizler için basit arkadaşlar. Ben bütün videolarımı el işine yeni başlayan arkadaşlarımızı düşündüğümüz için bütün videoları o yüzden böyle basit ve kolay videolara da yer vererek çekiyorum arkadaşlar. Bu havlu kenarını yapacağız hep birlikte. Evet arkadaşlar, ilk başlarken buradan başlıyoruz. Burası sığacak kadar zincir çekiyoruz. Ben 70 kadar zincir çektim. Fazlası kalırsa da keseriz arkadaşlar. Önemli değil. İlk önce 3 tane boş kutucuk yapıyorum. 1, 2, 3 tane boş kutucuk. Böyle ilk kutucuğumu biraz geniş tutuyorum. Kenar payı çıkmak için 6 zincir kadar. Sonra araya 2 zincir çekiyorum. 2 tane zincir atlıyorum. Çekmiş olduğum zincirden. Bakın. 1, 2. Oraya batıyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, 3 kere de çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar araya 2 zincir çekiyorum. Ve araya 2 zincir bırakarak kutucuğumu yapıyorum yine. İlk sıra biraz sizi zorlayabilir ayarlamak için. Daha sonra düzelecek arkadaşlar. 8 zincir çekiyorum şimdi. Başına bir kez doluyorum. Bu 8 zincirimin boyu kadar, yani alttan da 8 zincir kadar alıyorum. Batıyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çıkış yapıyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane boş kutucuk yapıyoruz yine araya 2 zincir çekerek. Evet arkadaşlar, 12 tane daha kutucuk yaptık. Bakın. Şimdi 4 tane olacak şekilde trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Başına dolayalım, hemen yanındaki zincire batalım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alalım. 2 trabzan oldu yan yana. Üçüncü trabzan. Başına doladık. Hemen yandaki zincir üstüne. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına doladım. Hemen yandaki zincir üstüne. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki.
4 zincir çektim, döndürdüm. Bakın. Başına bir kez doladım. Buradaki kutucuğa girdim. 4 tane trabzan yapıyorum. 1, başına bir kez dola, 3 kere de çık. 2, 3, son 4. trabzanı şuradaki çubuğun üstüne, kare kutucuğun üstüne batalım ki güzel dursun arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi bunların üstünü yine 2 zincir çekerek kutucuk yapıyoruz. Buraya kadar kutucuk yapalım. Evet arkadaşlar, bakın buraya kadar geldik. Şimdi 4 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Bunlara biz K diyoruz. K şeklini veriyoruz ya arkadaşlar. Bakın burayı yapacağız. 4 zincir çekiyorum. Bunun ortasından hemen kapatıyorum. Yarısını yapmış olduk. 4 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Buraya, karşıya hemen çubuğun üstüne batıp 3 kere de çıkıyorum. Bakın şeklimizi verdik. 2 zincir çekelim. Ve yine kutucuklarımızı yapalım arkadaşlar. Bu 3 tane kutucuğumuzu yapıyoruz. Dönüyoruz. Yine buraya geldiğimizde 8 zincir çekip buraya batıyoruz. Bu köşe dönüşlerde arkadaşlar 6 zincir çekiyorum ben. 6 zincirle dönüyorum. Başına dolayıp hemen buraya batıyorum. Bakın. 2 zincir çekiyorum. Diğer kutucuğumu yapıyorum. 3 kere de çıkıyorum. 1, 2 zincir. Şimdi 8 zincir. Başına dolayıp buraya karşıya hemen 3 kere de çıkıyorum. Yine kutucuklarımı yapıyorum buraya kadar. Evet arkadaşlar, buraya kadar yaptık. Son bir kutucuk kala yine içini trabzan yapıyoruz. Başına bir kez dolduruyorum. Başına bir kez doluyorum tığın. İçine giriyorum son kutucuğumun. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Başına bir kez doluyorum, içine giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Son trabzanımı da buraya tepeden yapıyorum. Bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum, dönüyorum. Başına dolayıp buraya girip yine 4 tane trabzan yapıp 2, 3 ve son trabzanımı da zincir üstüne yapıyorum. 4. 2 zincirimi çekip kutucuk yapmaya devam ediyorum. Buraya gelince 4 zincir çekip ortaya batıyorum. 4 zincir çekip buraya batıp kutucuklarımı yapıyorum. Şu an 1, 2 oldu. Bir kez daha gidip geleceğiz. 1, 2, 3 tane bu şeyden olacak, dolgulardan arkadaşlar. Oyamızın burasını kurabilmek için.
Yine dolgu yerine kadar geldim arkadaşlar. Bakın. Başına bir kez doladım. 1, 2, 3. 3 kere de çıktım. Başına bir kez doladım. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, 3 kere de. Son trabzanımı da trabzan tepesine yaptım. Bakın. 1, 2, 3, 4. Döndürdüm. Buraya girdim. İlk yuvaya. Yine 4 tane trabzan yaptım oraya. Yapıyorum. 2, 3. Son trabzanımı zincir tepesine yapıyorum. Düzgün durması açısından. Hepsini yuvanın içine de yapabilirsiniz. Ve yine 2 zincirimi çekerek buraya geliyorum. Yine 4 zincir çekip buraya batıyorum. Buraya kadar gelince ip değişeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ip değiştiriyoruz. İkinci renk ipimizi alalım. Havlumuzun içinde bulunan renkleri kullanarak arkadaşlar. Ben kırıp yapmıyorum arkadaşlar. İp kırdısı yapmak istemiyorum. Onu size göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar, ikinci renk ipimi buraya tutturdum. Şimdi şöyle iki ipimi de alıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Birinciyi çektim. 2 ipimle birlikte. 2, 3. Bakın. Şimdi eflatunu bırakıyorum. Beyaz iple devam edeceğim. Bu kenardan götürüyorum arkadaşlar böyle. 1, 2, 3 zincir daha çekiyorum. 6 zincir olmuş oluyor. Başına dolayıp buraya batıyor gidiyorum arkadaşlar. Bakın bu kenardan böyle götürüyorum. Şimdi buraya gelince yine göstereceğim. Aynı işlemimizi, kutucuğumuzu burada 8 zincirimizi batıp buraya kadar geliyoruz arkadaşlar. Beyaz ipimizle ikinci renk. Yine kutucuklarımızı yapıp buraya kadar gelince tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim beyaz ipimle. İsterseniz sizler ipi kırıp tekrar ip değiştirebilirsiniz. İkisini bir arada götürmeden buradan. Şimdi iki zincirimi çektim. Bakın arkadaşlar. Bu trabzanın tepesine battım. Yine bir kutucuk yaptım. Bakın. Şimdi iki zincir daha çekiyorum. Başına bir kez dolayıp bakın buraya yuvalar oluştu ya arkadaşlar. 1, 2, 3. Buraya geçiyorum. 4 tane trabzan yapıyorum yine buraya. Başına bir kez dolayıp 3 kere de çıkarak başına dola içine gir. 1, 2, 2 çık. Başına dola içine gir. 1, 2, 2 çık. 4 zincir çek. İçine girelim. Tekrar 4 tane daha trabzan aynı noktaya.
2, 3, 4. Şimdi 4 zincir çekiyorum arkadaşlar. Başına bir kez dolayıp buradaki yuvaya geçiş yapıp aynı işlemi 4 trabzan, 4 zincir, 4 trabzan. Buradaki aynı işlemi buraya da yapıyorum. 4 zincir çekip buraya geliyorum. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi 4 zincir çekiyorum. Son yuvamı da yaptıktan sonra döndürüyorum oyamı, başına bir kez dolayıp içine giriyorum. Yine 4 trabzan, 4 zincir, 4 trabzan. Aynı işlemi yapıyorum. Araya 4 zincir çekiyorum. Buraya geliyorum, aynı işlemi yapıyorum. 4 zincir çekip buraya gelip aynı işlemi yapıyorum. Buraya da gelince arkadaşlar buraya kutucuk yapıp böyle buraya kadar aynı işlemde buradaki işlemin aynısını devam ettiriyorum. Bakın arkadaşlar, buraya kadar geldim. 2 zincir çektim, başına bir kez doladım. Şimdi bu yaprağın üstüne de bir kutucuk yapıyoruz buralarda arkadaşlar. Yine kutucuklarımız eksildi ya. Her yaprak üstüne öbür sırada buraya derken yine kutucuklarımız 12 tane olacak kadar, bura bitene kadar 12 tane oluyor arkadaşlar. Şimdi aynı 2 zincir çekip buraya geldiğimizde buraya kadar kutucuğumuzu yapıp buraya geldiğimizde 4 zincir çekip batıp 4 zincir çekip buraya batacağız. Buraya geldiğimizde yine ip yürütmeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. 2 zincir çektim, başına doladım. Bunun tepesine battım. Bakın ilmeğim, 3 tane ilmeğim var. Şimdi iki ipimi birden alıyorum arkadaşlar. 2 ipimle örüyorum ki ipim buraya kadar gelsin. Burası biraz iki renkli oluyor ama sorun değil arkadaşlar. Zaten havluya dikiliyor bu uç. Şimdi iki ipimle birlikte 1, 2, isterseniz kırıp da yapabilirsiniz. Ben hiç ip kırmadan, yakma işi olmadan mantığını gösteriyorum. 3 tane zincir çektim. Eflatun ipimi bıraktım. Beyaz ipimi aldım. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. Başına bir kez doladım, buraya geldim, battım, kutucuğumu yaptım. Bakın arkadaşlar, ipim burada buraya geldi yine. İpimiz böyle yürüyor arkadaşlar. Şimdi yine buraya kadar geliyorum. Burada yine bir kutucuk yapıyoruz yaprak üstüne. Ve burayı yine aynı işlemle yapıp tekrar dönüyoruz arkadaşlar. Buraya kadar gelip 1, 2, 2 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane olana kadar bu işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şu an biz 2 tane oldu. 5 tane olana kadar bu işlemin aynısını yapıyorum. Bakın arkadaşlar, yaprak üstlerine de kutucuğumuzu yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Buraya gelirken içine giriyorum. Bakın yaprak üstüne kutucuğumuz oldu. Yine aynı işlemle buraya geliyorum. Tekrar 4 zincir çekip dönüp aralara 4 zincir ve yuvalara 4 trabzan, 4 zincir, 4 trabzan. Yine bu şekilde buraya kadar gelip tekrar böyle 5 tane olacak şekilde 1, 2, 5 tane olunca 6. da üst pipiriklerini yapıp tamamlıyoruz.
İki zincir çektim, buraya geldim. İp yürütmeyi gösteriyorum arkadaşlar. Başına bir kez doladım. Bunun tepesine battım. Bir tane çıkardım. Şimdi iki ipimi birden alıyorum. İki iple birlikte örüp çıkıyorum buraya, bakın. Şimdi iki iple birlikte 2 3 zincir çekiyorum. Şimdi beyaz ipimi alıp eflatunu bırakıyorum. 1 2 3 zincir daha çekiyorum. 1 2 3 ve kutucuğumu yapıyorum buraya yine. İpimi yürütmüş oluyorum arkadaşlar sırttan. Buradan. Bakın buraya geldi. Aynı işlemi yine böyle buraya kadar yine bu sırayı aynı işlemi yapacağız. Son dönerken kiprik kısmını yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bu işlemi yaptık. Şimdi 4 zincir çektim. Yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buraya girip battım. Sık iğne kapattım. Böyle bir pipirik yaptım. Başına doladım. Yuvaya girdim. 1, 2, 3. 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buraya girdim. Kapattım, pipirik yaptım. 5 tane pipirik yapacağım arkadaşlar. Bakın ikinci pipirim bu. 1, 2, 3, 4, 5. Bat. Başına dola, içine gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. 1, 2, 3, 4, 5. Batalım. Başına dola, içine gir. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Son pipirim. Bakın arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir çek. Çekelim, buradaki çubuğa batalım. Batmayalım, öyle alalım. Bakın buraya kapatalım. 1, 2, 3 zincir çekelim. Başına dolayalım. Buradaki yuvaya geçip bu işlemin aynısını 5 pipirikli bunu yapıyoruz arkadaşlar. Burada da aynısını yapıyoruz. Sonra 3 zincir çekip batıyorum buraya. 3 zincir çekip buraya geliyorum. Aynı işlemi 3 tepeye de bu işlemin aynısını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın son şeye geldik. Bu bir dilimi tamamlamış olduk havlunun. Görüldüğü üzere. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane 12 tane kutucuğumuz oldu. Öbür sefer ipi değiştireceğiz arkadaşlar ikinci dilimde. Son kutucuğumuza 4 tane trabzan yapıp 4 zincir çekip dönüp tekrar aynı bu işlemi, buradaki işlemin aynısını diğer dilimlerde de uygulayarak havlumuzun boyutu kadar olana kadar bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Başına bir kez doluyorum. Son ip değiştirmeyi göstereyim. Buraya girdim.
Şimdi iki ipimi birden alıyorum. İki ipimle birlikte örerek çıkıyorum arkadaşlar. Buradan sırttan böyle gitmiş oluyor iplerimiz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şimdi beyazda işim bitti. Eflatun'la devam edeceğim. 1, 2, 3 zincir çekip dönüp şimdi bu eflatundaki yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyoruz arkadaşlar. Sonra havlumuzun boyutu kadar yapıp tamamlıyoruz. Bu bir dilime istediğiniz boyutta yapıp tamamlıyorsunuz. Facebook grubumuz olan Oya Dantel ve Etkinlikler grubuna sizleri de bekleriz arkadaşlar. Ayrıca YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası. Videonun hemen altında abone ol kısmını tıklarsanız abone olarak bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.